Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerin birisini ilk defa benden duyacaksınız. O kadar eminim dostlarım, çünkü yeni açılan bir site. Diğeri ise eski bir site olacak ancak 3 gün önce deneme bonusu vermeye başladı. Ben o siteyi çok uzun zamandır biliyorum ancak deneme bonusu vermediği için üye olmamıştım. Bugün üye olup deneme bonusunu ben de aldım. Muhtemelen siz de önceden biliyor olsanız da deneme bonusu olmadığı için üye olmamış olabilirsiniz. Bugünkü sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Hadi seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz 200 free spin deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu sadece Gate of Olympus'a veriyorlar. Buradan gelen kazancı da sadece bu oyunda kullanabiliyorsunuz. Free spin satın alımı da serbestmiş. Dostlarım, siteden deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu anlatmak istiyorum. İlk olarak bu site yeni bir site ve benim gördüğüm optimizasyonu henüz tamamlanmamış. O yüzden sitede donmalar, ilk açılırken ekran geç gelmesi vesaire olabiliyor. Hatta kayıt ol tuşuna bastığınızda bile biraz geç kayıt işlemi tamamlanıyor. Altyapısı da zaten berbat bir altyapı. O yüzden altyapı kaynaklı ek bir yavaşlık da zaten var. Her neyse, bonusu kayıt olduktan sonra promosyonlar sayfasına girip hemen deneme bonusu görselinin altında yer alan aktif et butonunu tıklayıp aktif edeceksiniz. Yani promosyonlar sayfasına gidip kayıt ol 200 free spin kap bonusu var ya dostlarım, sol üstte gösterdiğim. Onun üzerine geliyorsunuz. Orada altında aktif et butonu çıkıyor. Ona tıklayıp aktif ediyorsunuz. Deneme bonusuyla 2000 TL bakiye yaparsanız yatırım şartsı olarak 200 TL çekebiliyormuşsunuz. Sitenin adı Favibet. Güncel giriş adresi de 8. Buyurun, hiçbir yerde duymadığınız yepyeni bir siteyi ben paylaşıyorum. Sizden de tek bir ricam var. Beğeni atın dostlarım. Beğeni atın ki böyle siteleri daha fazla bulup paylaşayım. Beğeni atan herkese en içten şekilde teşekkür ederim. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz 200 TL deneme bonusu veriyor. Bu deneme bonusunu 4 TL'den spinleyen 50 free spin şeklinde veriyorlar. Bu free spinleri de Hexav Gaming sağlayıcısının Le Bandit slot oyununa veriyorlar dostlarım. Bu free spinlerden gelen kazancı da sadece bu sağlayıcının slot oyunlarında kullanabiliyorsunuz. Farklı sağlayıcıların oyununa girmek ya da farklı alanlara girmek yasak. Sadece bu sağlayıcının oyunlarında kullanabildiğiniz için free spin satın alımı da yasak dostlarım. Çünkü bu sağlayıcıda free spin satın alımı yok. Deneme bonusuyla 2K yaparsanız 200, 3K yaparsanız 300, 4K yaparsanız da 400 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Bu deneme bonusunu nasıl alacaksınız onu da anlatayım. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok dostlarım. Sadece üye oluyorsunuz. Ardından bonuslar kısmından direkt bu oyuna girebilir ve o şekilde kullanabilirsiniz. İkinci sitenin adı Vitrinbet. Güncel giriş adresi de 561. Dostlarım, bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.